Kırmızı Beyazlılar Perşembe günü sahasında Kayserispor'la karşı karşıya gelecek. Karşılaşma öncesi teknik direktör Markus Gisdol açıklamalarda bulundu.
The league.
No, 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 no. Don't make this, this, this mistake.
Bu hataya düşmeyelim.
Uh, because uh, it will sometimes it goes a little bit like this, a little bit you, you get down. You, I, I, I said to you, sometimes you have uh, like uh, waves, yeah, you have a success, you have a not successful, and we know it will be difficult until the end of the season, and this is the only focus we have, no other things. Stand with both feet on the ground. This is very important. Yeah? Maybe it's typical German, <laughs> but you have to stay with both feet on the ground uh, and uh, think where we come from. Uh, we are new in the league. We did, we did our first steps now, and now don't lose the focus.
Açıkçası bu hataya düşmememiz gerekiyor. Daha önce de söylemiştim. Ee, Bazen inişler çıkışlar olacak, bazen alacağımız galibiyetler olacak, beraberlikler olacak, bazen alacağımız mağlubiyetler de olacaktır. Bunun toplamında bazen başarılı, bazen başarısız sonuçlar olacaktır. Ee, zor geçecek bir lig, daha önce de belirtmiştim. Ligin sonuna kadar zor geçecek bir e, lig oynayacağız. Ee, yolumuz uzun olacak ve bu zor olacak. Ayaklarımızın sağlam basması gerekiyor. Belki bu bir tipik Alman bakışı olabilir ama ayaklarımızın sağlam basması gerekiyor. Yeniyiz ligde, ilk adımları attık, bu şekilde de devam etmemiz gerekiyor.